Hey Daniel, so how was the grip out there?
Merhaba Daniel. Yol tutuşu nasıldı pistte?
Not good enough for me. <laughs> It was slippery and there were still some damp spots.
Benim için yeteri kadar iyi değildi.
Turn one. Turn one was probably the worst, I think.
Hala ıslak noktalar vardı. İlk viraj özellikle en kötüsüydü bence.
So a lot of people going off and yellow flags. So a few laps got affected by that.
Çok fazla spin atan pistin dışına çıkan oldu. Sarı bayrak oldu. Bazı turlar bundan etkilendi.
But nonetheless, I think just struggled a little bit with the soft tire.
Ama ne olursa olsun ben yumuşak lastikle zorlandım.
And it was simple as that. Not enough in it to get into Q2.
Bu kadar basitti.
And I think with the medium could have been a different story if we got through, but ifs and buts, there's no need for those.
Q2'ye geçecek performansı veremedik. Orta hamurlu işler farklı olabilirdi geçsek ama burada eğer demeye gerek yok.
So we'll put our attention to tomorrow now.
Artık dikkatimizi yarına vereceğiz.
And what's going to be the strategy or the plan for tomorrow?
Peki yarın stratejiniz, planınız nasıl olacak?
Attack, move forward. Tire strategy we'll talk about tonight, with the team, and I have every option available, so we'll see what's best there.
Atak yapmak, ilerlemek. Lastik stratejisini bugün takımla konuşacağız bu gece.
But yeah, just have to put on the charge for tomorrow now and make something good happen.
Tüm seçeneklerim var önümde. Ne olacağını göreceğiz. Yarın öne çıkmaya çalışacağız.
All right, thank you and good luck.
Ve iyi şeyler ortaya çıkarmaya çalışacağız.